Miss Fatty Fatty call me murder. Miss
Herkese yeniden merhaba. Bugün Bodrum'da ilk günüm ve şu anda denize doğru gidiyorum. Çok güzel, çok sıcak, gerçekten muhteşem bir yer burası. Bu arada ilk gelişim buraya. Vlog çekmeye başladım. Umarım güzel olur. Bugün ilk günüm. Şimdi denize doğru gidiyorum. Böyle crop top ve şort giydim. O zaman size denizi göstereyim birazcık.
I always thought I would sink, so I never swam. I never went boating, don't get how they are floating. And sometimes I get so scared of what I can't understand.
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi akşam oldu. Birinci günümün ilk akşamı diyebilirim. Kollarım tutmuyor. Aşırı derecede yorgunum. Çok fazla yüzdük bugün. Ve şimdi de öyle dışarı çıktık. Kerimcan Durmaz burada Victoria Kulübü'ndeymiş. Sanırım oraya gideceğiz eğer saat geçmediyse. Öyle. <laughs> İlk gün güzel gidiyor. Aslında ikinci günüm de diyebilirim. Çünkü ilk günü sadece yattık. Birazcık dolaştık, yattık. Bugün gezme günü. Böyle birazcık giydiğimi göstereyim o zaman. Bu arada umarım ayaklarım ağrımaz. Çok hafif bir topuklu giydim. Çok minik. Öyle. Şu an Victoria Kulübü aramaktayız. Burası sanırım Atatürk Caddesi diye geçiyor. Yukarı doğru gittikçe de garaja çıkıyor, otogar falan. Ay, bugün çok kalabalık. Belki de herkes Kerimcan'ın yanına gidiyor.
Onun için diyorum ya.
Yolu çekmek istedim ama çekemedim. Bu şekilde.
My heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Sanatın dünyası.
Gerçekten çok güzel bir yer arkadaşlar. Yani böyle huzur doluyorsunuz. Bilmiyorum, garip bir duygu ama müzik falan tam böyle huzur bulmalık bir yer. Ve çok yetenekliler gerçekten. Arkadaşlar kulübü bulduk ama beni içeri almıyorlar. Şu an o kadar mutluyum ki. on sekiz yaşında olmadığım için giremiyorum. Ve Kerimcan içeride. Arkadaşlar on sekiz yaşında olmama rağmen girebildim. O kadar mutluyum ki.
Arasam da seni
Girdiğime o kadar mutluyum ki.
Engerekten, gurbet elden, memleketten işlevini çal, şarkısı bizden. Dünyalarım dursa, iki cihan bir olsa, sana dönen yollarım. Benden nasıl ettiysen.
Kerimcan'a girdiğime o kadar mutluyum ki. Üstelik bir adam tarafından sokuldum. Yani normalde yaş engelim var. on sekiz yaş üstü girebiliyorum. Ama adam beni soktu. Aşırı mutluyum, aşırı. Çok güzelsin. O kadar mutluyum ki resmen sevinçten ağlayabilirim. Klı-, kulübe giremedim. Ya beni almadılar. on sekiz yaş altı kesinlikle alamayız. Polis var falan dediler. Ben girmediğim için annemler de giremedi. O kadar üzüldüm ki gerçekten hani hala <laughs> şu an üzgün değilim. Aşırı mutluyum. Sonra adam işte bana söz verdi seni sokacağım diye. Sadece hani izleyebilirsin ya da fotoğraf çekebilirsin diye. Sonra adam geldi beni tuttu götürdü. Ya ama sadece köşedeydim, sondaydım yani giremiyordum içeri. Böyle baktım. Sonra çekebilirsin falan derken beni oradan yönlendirdiler. En öne kadar gittim. Gerçekten en öne kadar gittim. Ve <laughs> yani Kerimcan'ı çekmeyi bırakın, Samet, Samet'i bile gördüm. Ya şu an o kadar mutluyum ki gerçekten. İlkten ağlayacak gibi oldum şu anda. Aşırı derecede mutluyum. Ya bu kadar mı güzel olunur? Gerçekten highlighter yani on metre öteden gözüküyor diyebilirim. Değdi mi değdi. Çok mutluyum. Bu arada sanırım vlogu burada bitireceğim. Çünkü mutlu bitirmek istiyorum ama devamı gelecek. O yüzden beklemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.